İş öyle bir noktaya gidiyor ki yani mesele sadece hani Galatasaray üzerinden dönen bir şeyse, hani bir film varsa eğer ortada, Fenerbahçe'nin iddiası bu filmi Galatasaray çeviriyor, doğru mu? Şimdi bu filmi Galatasaray çeviriyorsa bunu tek başına çevirmiyordur. Bu filmi çevirirken eğer başrolde onlar varsa yardımcı oyuncular olması lazım. Yardımcı oyuncular kimdir? Aslında ana, ana karakterdir. Nedir? T F F'dir değil mi? M H K'dir, hakemlerdir. E bu filmde şimdi T F F gitsin demiyorsanız, M H K istifa etsin demiyorsanız, e o zaman Galatasaray filmi tek başına mı çeviriyor?
Galatasaray Hollywood'un yıldızı da belki de ondandır.
Ay kiminle çeviriyor bu filmi? Yani bir itiş var Galatasaray'ın arkasından. Bakın hakem hatalarından bağımsız bir şeyden bahsediyorum. Ya Fenerbahçe'nin lehine hakem hatası olmuyor mu? Fenerbahçe'nin lehine bu sezon, geçen sezon hakem hatası hatta skandal boyutunda, komedi boyutunda değerlendirebileceğimiz olmadı mı?
Oldu.
Galatasaray'ın olduğu gibi Fenerbahçe'nin de oldu. Yani kamuoyunda herkesin aa kesinlikle penaltı dediği pozisyon da var. Aa böyle penaltı verilir mi dediği pozisyon da var.
Ya bir de Avrupa karne